Hindi budumuzu bıçakla güzelce deliyoruz. Üzerine 2 çay kaşığı tuz döküyoruz. Sosu için 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber. 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Budumuzun her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyoruz. Fırın kabımıza alüminyum folyoyu yerleştiriyoruz. Üzerine yağlı kağıt bırakıyoruz. Budumuzu yerleştiriyoruz. Kürdan yardımıyla yağlı kağıdımızı diker gibi kapatıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 3 saat pişireceğiz. Güzelce kapatıyoruz. Fırına başka bir kapta biraz su bırakıyoruz. Budumuz gerçekten lokum gibi pişti. Herkese afiyet olsun. Bizim oralarda bazı yerlerde ayran bu şekilde ikram edilir. Onu da göstermek istedim. Herkese afiyet olsun.